Hepiniz kanalıma hoş geldiniz Fenerbahçe taraftarı, Fenerbahçe Efsanesi kanalına hoş geldiniz. Bugün fenerbahçe-ankaragücü maç önü yayınıyla sizlerleyim arkadaşlar. Gelen giden buradan bakacağım. Evet arkadaşlar, bugün Kadıköy'de çok önemli bir maç var. Ligin en kritik maçlarından. Niye en kritik diyorum? Çoğunuza, belki de hepinize şöyle bir maç diye gelebilir. Basittir, Ankaragücü'nü yeneriz falan filan. Samsun maçı için de aynı şeyler deniliyordu. Başakşehir maçı için de yine rahatlık vardı. Ama şu an Ankaragücü maçında son haftada aldığımız sonuçlar, Başakşehir'i 1-0 yenmiş olabiliriz ama o penaltı cidden penaltıydı zaten. Ama o penaltı olmasaydı şu an yine 0-0 şampiyonluk gidiyordu. Samsun maçında çok riske girdik şampiyonlukta. O maçı kazansaydık hala 2 puan önde liderliğimiz sürüyordu. Şu an aynı puanda liderliğimiz sürüyor. Bu maç o yüzden bizim için çok önemli. Şu an taraftara İsmail Kartal ve oyuncular şunu aşılamalı. Bugün rahat bir şekilde kazanacağız ve eski o 3-4 hafta önceki halimize, oyunumuza, enerjimize geri döneceğiz diye bir şey olabilir arkadaşlar. Yani bugün kazanmamız bunu gösterecektir. Çünkü bunu kazanamamamız halinde Allah korusun değişik çeşitli sıkıntılar olacaktır diye düşünmekteyim. Sizin de görüşleriniz tabii ki de çok önemli. O yüzden yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Maç nasıl biter, sonuç kaç kaç olur diye yorumlara yazmayı unutmayın. Ben maçın analizini şöyle yapmaya tercih ediyorum. Bu maçı kazanamazsak, Allah korusun tekrar diyorum, bizde şampiyonluk falan bitti. Geçmiş olsun. Ama bu maçı kazanırsak, ki kazanacağımızı da ümit ediyorum ve kazanacağımızı düşünüyorum. Hep de arkasındayım. Çok şey olacak arkadaşlar.
Daha çok motivasyon gelecek. Niye? Çünkü lig gitgide gitgide maçlar azalıyor. Oyuncularımızın şeyi yaklaşıyor. Euro 2024'e gidecek oyuncularımız yaklaşıyor. Yani oyuncular gidecek zaten. Performanslarını daha etkili bir şekilde kullanmaları gerekecek. Niye? Kendi milli takımlarına da şey yapabilsin. İyi performans göstersin ve seçilsin. Zaten çoğu oyuncumuz Euro 2024'ten dolayı geldi bize. Tadic, Dzeko gibi oyuncular. Son bir dans, hem de aynı zamanda kupamızı da almayı istiyoruz. Can Ateş Ataş mıydı? Geçen yayın onu fark ettim. Yanlış okumuşum. Can Ataş gelmiş, hoş gelmiş. Takımın başında İsmail Kartal yerine başka bir hoca olsa daha şanslı olurdu takım. Hoca beceriksiz. Ya ben şöyle düşünüyorum. İsmail Hoca bana göre şu ana kadar Aykut Kocaman veya Ersun Yanal'dan farksız değil. Tabi onlar bir iki tık daha üst ama şu an İsmail Hoca'nın çalıştırdığı takımlara bakılacak olursa ve aldığı başarılara bakılacak olursa onlara göre daha şey bir, nasıl diyeyim, az bir başarısı var. Aykut Kocaman, Ersun Yanal gibi hocalara göre. Daha kendini nasıl diyeyim, camiaya okey, Fenerbahçe'nin çocuğu diyoruz, İsmail Kartal diyoruz ama daha kanıtlayamamış. Yani genel anlamda tek bize değil, başka takıma da başka takımlara da kanıtlayamamış bir hoca. O kanıtlayamama şeyi de onu bu sezon şampiyonlukta daha etkili kılıyor. Nasıl etkili kılıyor? Daha hiçbir başarısı yok böyle dişe batan. Bir Süper Kupa dışında yani aklıma gelen bir başarısı yok hocamızın maalesef. Bu sezon o algıları da kırıp şampiyon olup kendisini çok iddialı bir konuma getirmek istiyor ve o hoca kendisini sonuna kadar harcıyor. Yani hoca beceriksiz lafına kesinlikle katılmıyorum. Hoca gayet becerikli diye düşünüyorum. Ama kendini daha gösteremedi. Kendi oyununda şeyi nasıl diyeyim, tam anlatamadım o şeyi. Hoca gayet becerikli ama kendisini şu ana kadar dediğim gibi gösteremedi. Gösterse ileride bir Aykut Kocaman, Ersun Yanal, Fenerbahçe'nin Fatih Terim'i gibi falan olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü İsmail Kartal bana göre çok iyi bir teknik direktör. Bu son haftalardaki başarısızlığımız şöyle bir şekilde söylenebilir. Oyuncularımızın, Dzeko'nun yorgunluğu, Tadic'in yavaş yavaş performansı geliyor, eski performansına dönüyor ama şu an hala bir Tadic'te bir sorun var. Yani eskisi gibi bir olamaması var.
Çok mıy mıy konuşuyor, hep aynı şeyleri yapıyor değişiklikler konusunda. Bence pek kendisini geliştiremedi. Yani şöyle bir şey, konuşması herkesten, yani kişiden kişiye göre değişir. Herkesin fikri farklıdır. Ama değişiklikler anlamında kendisi de yanılgıya uğradı. Yani kendisini artık daha çok bilindik dışında bir şeyler yapmaya çalışıyor. Niye? Her bir teknik direktörün kendine göre özellikleri vardır. İsmail Hoca'da da bu kendine göre olan bu taktiksel mi desek, oyuncular üzerindeki şeyi mi desek, becerisi mi desek, onu göstermeye çalışıyor. Onda da bir tık nasıl diyeyim karışıklık oldu. Ama onu da düzeltir diye düşünüyorum. İsmail Kartal çünkü 19'da 19'da yaptıran hoca İsmail Kartal'dı. O dönem göklere çıkartıyorduk. Şu an birkaç maç kötü gitti diye bence bunu söylemememiz lazım. Yine her şeyi zamanına bırakacağız. Bence onlardan da kesinlikle ders çıkarmıştır İsmail Kartal. Çünkü böyle bir adam. Yani kötü bir hocamız yok bana göre. Sadece o algılardan dolayı biraz daha böyle diğer hocalara göre daha böyle bir çekinik tavrı, kendini kanıtlayamamış bir tavrı var. Bu yüzden de diğer hocalar kadar rahat olamıyor. Bu da ona bazen hata yapmaya yönlendirebiliyor. Ama ben düzeltecektir diye düşünüyorum yani İsmail Kartal hocamın. Bence iyi bir teknik direktöre sahibiz diye düşünüyorum. Şimdi oyuncular okey kaliteli falan ama yani oyunculardan da dediğim gibi bir sıkıntı var yani son haftalarda. Tek Tadic Dzeko nezdinde değil yani. Szymański de iyi, hoş ama yani birkaç haftadır o da kötüleşmeye başlayınca, kötüleşmeye başladığından kasıt formu düşünce şey olunca o da oyuna yansıyor. Dzeko nasıl maçta kötü oynayınca takım bir anda çöküşe geçiyor. Szymański de aynı şekilde. Bu oyuncular bizim önemli, önemli oyuncularımız. Çok yorduğumuz için de olabilir diye düşünüyorum. Hatta şöyle bir konuya değinmek istiyorum. Batshuayi bugün oynarsa, yani çift forvet şeklinde diyorum. Dzeko ile Batshuayi yan yana oynarsa daha etkili olabilir gibime geliyor. Ama sadece bir tahmin arkadaşlar, dediğim gibi. Hoca oynatacak diye bir şey demiyorum. Büyük ihtimalle zaten yine tek forvet sistemiyle, tek forvet şeklinde çıkarız. 4 2 3 1 şeklinde. Şu an yani o çift forvete dönülmez ama dönülürse belki bu maç etkili olan Dzeko olabilir gibime geliyor. Çünkü yanında Batshuayi var, destekçisi var. Daha verimli olur gibime geliyor. Szymański'yi Beşiktaş'tan Marte ile takas yapacaklarmış. <laughs> Herhalde espridir diye düşünüyorum. Yani komik bir espri yani. <laughs> Yani Szymański ile Amartey yok, öyle şey olmaz. Ama ciddi anlamda söylüyorum. Szymański çok iyi oyuncumuz. Ligin bence, evet gülücük attı zaten. Ligin en iyi oyuncularından Szymański. Dediğim gibi onun da formu düştü ama kendisine gelecektir. Tadic'in kaç haftadır formu düşük. Hatta bir ay, bir buçuk aydır formu düşük Tadic'in, yeni yeni kendine geliyor. Bunlar olmayınca cidden takımın dengesi bozuluyor. Bunlar kötü olunca takımın dengesi ona olsa olur mu? <laughs> Tabii tabii diyormuşum. Yok tabii öyle bir şey. Yani Beşiktaş'a şu an bakıyorum bu arada. Beşiktaşlı şey deyince, Amartey deyince hemen bir bakayım dedim. Sivasspor şu an hala Beşiktaş'ı 1-0 yeniyor durumda. Manaj 66. dakikada. Ben de son yarım saatini izleyebildim. Şu an 87. dakikada. Yani bilmiyorum. Beşiktaş'ın da hali bayağı kötü. Onların da oyuncuları kötü, şaka maka. Onlar artık zaten motivasyon konusunda da sıfırlaşmaya yakın yani. Artık bir hedefleri yok. Lig normalde biliyorsunuz böyle değildi. Geçen senelere bakıyorum. Lig hep uç uca, yani birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü arasında pek bu puan farkı yoktu bu sene gibi. Bu sene bir anda ilk iki takım, yani Fenerbahçe ile Galatasaray bir anda yükselişe geçti. Bir anda. Yani eskiden böyle olmazdı, siz de biliyorsunuzdur yani izleyenler. Eskiden hep böyle uç uca uç uca ilk 4 mesela çok az farkla şampiyon olurdu. Bakıyorsun 20-21 sezonuna, görüyorsunuz yani kaç puan farkla şampiyon olmuş. Averajla mı olmuş tam hatırlamıyorum. Bir puan mıydı, averaj mıydı, neydi? Yani lig artık bu kadar açılınca bazı takımların da motivasyonu düştü. Özellikle eskiden şampiyonluk kazanmış takımlar gibi Beşiktaş gibi, Trabzon gibi, Spor gibi Avrupa'da da hedef kalmayınca anca bir kupaya hedef tutuyorlar. O da artık yani kendi sorunları diyelim. Beşiktaş Amartey için Fred'i istiyor. Bu ne Amartey'miş ya. Ya cidden onlar da kötü kadro kurdu. Geçmiş olsun diyelim. Bizim Beşiktaş'ta pek sorunumuz yok. <laughs> Bizim Beşiktaş'ta sorunumuz yok. Bizim Galatasaray'la ve Trabzon'la var. O da biliyorsunuz zaten, o konuları açmaya gerek yok. Yani arkadaşlar sözün özü şu. Biz bu maça kazanırsak büyük ihtimalle kazanacağız. Bu maçtan sonraki maçlar artık daha motive bir şekilde çıkmış olacağız. Şu an stres altında da büyük ihtimal takım. Öyle düşünüyorum. Çünkü kaç haftadır bir başarısızlık var. Dzeko kendine gelmiş mi, gelmemiş mi? Büyük ihtimal İsmail Hoca konuşmuştur. Dzeko da bunun farkındadır diye düşünüyorum. Yani cidden bir form düşüklüğü var. Kendisi de biliyor Dzeko'nun. Diğer oyuncular da dahil. Herkes kendi form düşüklüklerinin farkında. Yani Kesinlikle kendilerine gelmesi gerekiyor. Bu arada arkadaşlar Osayi Samuel Nijerya Kamerun maçında işte Nijerya 2-0 kazanmış, dönmüyor. Yani daha dönmüyor. Şu an kimle oynuyordu? Bir takımla oynuyordu. Osayi gelse Çağlar, Bonucci ikilisi sağda da Osayi oynar. Çünkü Osayi'nin hızı, deliciliği falan bambaşka bir oyuncu. Böyle düşünüyorum. Osayi gelirse zaten Çağlar Bonucci ikilisi oynayacak. Daha iyi işler olacak. Mert kötü demiyorum ama Osayi bambaşka bir şey demek istiyorum arkadaşlar. Bir 11'ler gelmiş mi ona bakayım müsaadenizle. Yok, gelmemiş. Evet. Gelse şu an iyi olabilirdi. Gelmemiş. Benim kafamda bir 11 var ama bilemiyorum. Batshuayi Beşiktaş'ta Sergen'i yerinden etti. FB'de İsmail Hoca'yı göndertecek. Yani Batshuayi şu an aksine benim düşüncem farklı. Batshuayi gayet iyi gibime geliyor. Yani bence yani çoğunuzun da tarafsız bir şekilde söylüyorum. Hani objektif bir şekilde bakılacak olursa Batshuayi şu an Adana maçında 4 attı. Hadi Adana basit takımdır diyebilirsiniz. Batshuayi Kayseri maçında 3 attı ve Kayseri ligin o zaman üçüncüsüydü yani. Şu anda önemli takımlarından ve o Batshuayi 3 gol attı Kayseri'ye. O sırada Dzeko'nun bir ufak sakatlığı vardı Galatasaray derbisi öncesi. Yani ondan bahsediyorum. Bence Batshuayi kötü değil. Batshuayi aksine İsmail Hoca'yı böyle hani puan kazandıra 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 daha farklı yere getirecektir. Şampiyon yaptıracaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Acayip pozisyonlar kaçırıyor. Geçen maçta kaç tane topu dağlara taşlara attı. Çok haklısınız. Ben maç sonu yayında da ondan bahsetmiştim. Dedim o penaltı olmasa bugün Batshuayi günün en kötü adamı olacaktı dedim. İkinci yarı kaç tane pozisyon harcadı, kaç tane pozisyonu çöp etti dedim. O penaltıyı o atmasaydı, başkası atsaydı ve gole çevirseydi yine takımın şu an hainlerinden olacaktı. Full onu kötülüyor olacaktı. Şu an sırf bir penaltı attı diye adamı göklere çıkarıyoruz. Helal olsun. O da zor bir iş. Penaltı da öyle kritik bir şeydeydi. Attı çok şükür. Ama o zaman bir penaltı olmasaydı o kaçırdığı pozisyonların hesabı teker teker soracaktık. Kendisini biz şu an hain ilan edecektik. Hemen satmak isteyecektik. Ama nasıl olaylar gelişti? Penaltı oldu. Penaltıyı Batshuayi attı. Günün kahramanı Batshuayi oldu. Ben size böyle özetleyeyim. Kesinlikle çok haklısın. Can Ataş mıydı? Evet. Cidden bu yorumda çok haklısın diye düşünmekteyim. Evet arkadaşlar, şimdi Ben muhtemel 11'leri veriyorum. Artık 11'ler gelmedi. Kendim kurdum. Büyük ihtimalle çoğu kişi de bu 11'i kurmuştur. Yavaş yavaş değerlendireceğim. Ben şaşırdım penaltıyı attığına, kesin direkt dedim attığında. Beşiktaş döneminde evet öyleydi. Geçen sene penaltıyı Valencia kullanıyordu. Kendisi de penaltı attığında çok şükür gole çevirebiliyordu. Beşiktaş dönemi de onun en şanssız dönemlerindendi. Fenerbahçe'ye gelmesi onun için de kendisi için, yani kendisi için de Beşiktaş için de çok iyi oldu. Beşiktaş'ta yapamıyorsa geleceğim başka takımda iş yapıyorsa bir şey diyemeyeceğim arkadaşlar. Öyle diyorum. Kalede Livakovic diye başlıyorum. Kalede Livakovic. Biraz eleştirenler var ama Livakovic yani bana göre ligin en iyi kalecilerinden, belki de en iyisi. Yediği goller affedilemeyebilir. Yediği goller çok ağır olabilir Livakovic'in. Son maçtaki şeyini gördük. Ya Samsun maçında şeyini gördük. Yediği golü gördük. Zor bir pozisyondu. Ben kaçıyorum, sana iyi yayınlar yazdım. Çok teşekkür ediyorum Can Atay. Hoş yani yayına geldiğin için çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Şimdi arkadaşlar Livakovic o Kayseri maçında Kayseri maçı pardon, Samsun maçında, aklım hala Kayseri maçında. Samsun maçında o kurtaramadığı top çok zor bir toptu. Kendisi de bilmiyor, tahmin etmiyordu. Orta açar diye düşündü, bir anda vurdu. Öyle futbolda olabiliyor böyle şeyler. Önemli olan hatalarını düzeltmek diye düşünüyorum. Livakovic'i kalede koyuyoruz zaten. Hep 11'imizin vazgeçilmesi. Sağda Mert Müldür. Osayi gelene kadar Mert oynayacak ve Mert'in performansı da gayet iyi. Maça etki edecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabi osayi çok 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 başka bir seviye ama Mert de gayet iyidir. İş görür orada osayi gelene kadar. Solda şey olabilir. Solda şey olabilir diyorum. Aklım stopere takıldı. Sol bek Ferdi Kadıoğlu. O da ligin en iyi oyuncusu. Yani ben ligin en iyi oyuncusu diyorum. Oyuncularından demeyeceğim. Ligin en iyi oyuncusu Ferdi'dir. Sacha Boey ikinci veya üçüncüydü yani arkadaşlar. O da zaten gitti Bayern'e 30 milyon artı 5 milyon da bonuslar şeklinde gitti. Benim düşüncem Sacha Boey'den daha fazla paraya gidecek. Daha Euro 2024'ü var bunun. Kendisini Türkiye milli takımında gösterecek. Belki bak şöyle bir şey. Son 16. Çeyrek final bilemedin, yarı final bilemedin, mucize final bilemedin, şampiyonluk Euro 2024'te. Maçlarda gösterdiği her iyi performans Ferdi'ye 2-3 milyon daha katacaktır diye düşünmekteyim. Şu an 25-30 sa Ferdi Euro 2024'ten sonra hele bu sezon şampiyonluk kazanalım. Konferans liginde iyi noktaları gelelim. Belki kazanalım, belki final görelim.
Ziraat Türkiye Kupası'nda iyi noktalar, belki kazanma, Süper Kupa'da kazanma Ferdi'nin değerini zaten arttıracak. Euro 2024'teki herhangi bir başarısı, kupa kazanmaktan bahsetmiyorum, zor bir ihtimal ama herhangi bir başarısı şu an bambaşka noktalara getirecektir. Hele kupa alsın, çok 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 başka noktalara getirecektir. O yüzden Ferdi'nin 40, yani bu dediklerim gerçekleşirse 40'a falan gideceğini düşünmekteyim. Daha da rekor kıracağını düşünmekteyim Ferdi Kadıoğlu için. O da sol bekte. Başakşehir maçında bir topu alıyor, götürüyor, orta sahayı pozisyona sokuyor. Hatta ceza sahasında doğru girerken Cengiz'e veriyor falan. Cengiz'in şeyi işte o. Yani arkadaşlar Ferdi bambaşka oyuncu. Elimizden gidecek, tabi üzülüyoruz. Ama belki kendisi için de iyi olacak diyoruz arkadaşlar. Sol bekte Ferdi Kadıoğlu. İkili. Oosterwolde, Djiku. İkili ya da Serdar Aziz. Oosterwolde, Serdar Aziz veya Oosterwolde, Djiku. Djiku hazır mı tam bilmiyorum. Büyük ihtimal hazırdır ama. Önlerinde İsmail Krunic. Ben çift forvet oynatacağını düşünmüyorum İsmail Hoca'nın. Şu an alışılan sistemden dışına çıkmayacağını öngörüyorum. Önünde Szymański, sağda İrfan, solda Tadic, ileride Dzeko. Yani İnşallah Dzeko da bugün gol atacak. Dzeko da form düşüklüğüne iyi bir cevap verdirebilecek diye umut ediyorum. İnşallah da verdirir diye düşünüyorum arkadaşlar. Yayınıma gelen, izleyen herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Devre arası ve maç sonunda sizlerle olacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada hep bu selamı yapıyorum. Üç parmak. Szymański'den. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz. Bay bay.